Merhaba dostlar, uzun süre sonra teknik analiz, grafik analiz yapacağız. Dogecoin ile ilgili. Evet, bu çizdiğim destek ve dirençler yaklaşık bir yıldır sabit bulunan destek ve dirençler. Hatta emin olmak isteyen arkadaşlar kanaldaki eski Dogecoin teknik analiz videolarına gidip bakabilir. Yani minimi minimi aynıdır. sıfır nokta dört sent bandını, hatta beş sente yakın bandı dip diye almıştık. En son on sekiz Haziran iki bin yirmi iki yılında buraya gelmişti. Ve tam bizim on bir sente yakın alanda bir direncimiz vardı ve şu anda da tam o dirençteyiz. Gördüğünüz üzere uzun süredir böyle bir e, hacim girişleri olmamış Dogecoin'de. Şayet bu on bir sent bandına yakın e, direnç kırılırsa bir pullback beklenip tekrardan kısa vadede bu Twitter haberinin de Elon Musk da tabii ki yine manipüle etmeye devam ediyor. Belki bir on üç buçuk sentte denemesi gelebilir. Dogecoin'de e, büyük resimde bizim, yani şahsen benim iki yıldır da takip ettiğim bir altcoin. Umudum şöyle, ben bir dolar olana kadar satmayacağım, hatta ekleme yapacağım diye ekleme yaptığım yerlere de şöyle işaretlemiştim. Şurada da kırılım gelmişti artık. Tamamen ayı piyasasında dediğimiz nokta tam burasıydı. Büyük resimde de baktığımızda şu anda bir de yirmi sentte bir direncimiz var dostlarım. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Şimdi teknik analizi bıraktık, gelişmelere geçiyoruz. Twitter'ın yeni sahibi Elon Musk, Cuma günü şirketteki politika ve kararları değerlendirmek ve denetlemek için bir içerik denetleme konseyi oluşturacağını duyurdu. Bu arada M E X C borsasından vadeli işlemlerde yüzde on veyahut da yirmi olması lazım. Komisyon indirimi ve on dolar bonus almak için açıklamalar kısmına bıraktığım kayıt linkinden kayıt olabilirsiniz. Devam edelim. Musk en son tweetinde konseyin çok çeşitli bakış açılarına sahip olacağını ve konsey toplanmadan önce hiçbir önemli içerik kararının veya hesabın eski durumuna döndürülemeyeceği bilgisini verdi. Elon Musk sosyal medya platformunu satın almak için neden kolları sıvadığını açıkça ortaya koydu. Bunlardan biri platformu serbest konuşma özgürlüğü için bir ev haline getirmek. Musk konseyle ilgili çok fazla ayrıntı vermedi ancak platformun mevcut işleyiş biçimine katılmadığını fazlasıyla açıkça belirtti. Daha önce de bildirdiğimiz gibi şirketin kontrolünü aldığında birçok üst düzey yöneticiyi görevden aldı. Ayrıca Musk komedi artık Twitter'da yasal tweetini attı. Böylece içeriğe dair değişimlerin sinyalini verdi. Bir Reuters raporuna göre kripto borsası Binance Twitter için kripto çözümleri üzerinde çalışacak bir ekip oluşturuyor. Bir Binance sözcüsüne göre ekip blockchain ve kriptonun Twitter'a nasıl yardımcı olabileceği üzerinde çalışacak.
Elon Musk Twitter bot hesapları konusunda bir çözüme öncelik veriyor gibi duruyor. Rapora göre Binance Twitter'ın bot hesaplarının çoğalması gibi sorunları üzerinde de çalışacaktı. Bununla birlikte birçoğuna göre ortaklıkla ilgili bir ortaklıkla ilgili bir sonraki adım kripto ödemelerini Twitter'a entegre etmek. Burası Dogecoin için önemli. Borsa Elon Musk'ın Twitter'ın büyümesi için stratejik planlar geliştirmesine yardımcı olacağını söylüyor. Şirket Twitter'ın operasyonlarına yardımcı olacak planlar ve stratejiler üzerinde beyin fırtınası yapacak. Cardano'nun arkasındaki şirket Input Output'un C E O'su Charles Hoskinson, Elon Musk'ın Twitter'ı satın alımı hakkında en son yorumlarını da paylaştı. Twitter'ın artık Dogecoin'i entegre etmesinin büyük bir olasılık olduğuna dikkat çekti. Ayrıca Hoskinson, Dogecoin'in Twitter'a Cardano sidechain'i olarak entegre edilebileceğini de söyledi. Video sırasında Dogecoin yüzde otuzluk bir yükselişle dostlarım on centten işlem görüyor. Video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bildirimleri açın.